Evet, bugünkü konumuz tiroid işlevleri ve sağlığı. Tiroid bezi boynumuzun ön tarafında bulunur, kelebek büyüklüğünde. Dışarıdan muayene edilebilir. Tam arkasında 4 tane mercimek büyüklüğünde paratiroid bezleri bulunur. Ultrason ile bakıldığında hem tiroid bezi hem de paratiroid bezi değerlendirilebilir. Aslında tiroid bezi ne iş yapar dediğimizde motorun hızını ayarlar. Eğer bez hızlı çalışıyorsa bütün sistem hızlanır. Bez yavaşlamışsa sistem yavaşlar. Daha yavaş çalışır. Vücutta her şey yavaşlar. Tiroid bezinin bir diğer önemli özelliği, tiroid bezi çevreye karşı nöbetçidir. Çevrede herhangi bir şey değiştiğinde ilk değişen şey tiroid bezinin çalışmasıdır. O yüzden çevredeki özellikle de stresle ilişkili etkenlerden fazlasıyla etkilenir. Yine yediğimiz yiyecekler, işte uyku uyumamak, bunların hepsi veya egzersiz yapmamak tiroid bezini etkileyecektir, çalışmasını etkiler. Peki bezin iyi çalışmadığını nasıl anlayabiliriz? 10 tane belirti var. Bu 10 belirti varsa, en azından bunun 5 tanesi varsa tiroid beziyle ilgili çalışmasıyla ilgili şüphelenmek gerekiyor. Yorgunluk, kilo almak, yani herhangi bir diyet yapmadığınız halde kilo alıyorsanız, kendinizi sürekli dinlenememiş ve yorgun hissediyorsanız, sürekli üşüme hissi varsa, çevrede herkes sıcaklıktan herhangi bir şikayet duymazken siz biraz serin hissediyorsanız, cildiniz biraz kuru, saçlarınız kuruysa, saç dökülmeleriniz varsa, kadınlar için adet düzensizlikleri olması yine tiroid bezinden şüphelenmeyi gerektirir. Vücudunuzda ödem varsa, böyle bir tür su toplamış şişlik gibi düşünebilirsiniz. Vücudunuz daha şiş geliyorsa size tiroid beziyle ilgili şüphelenmek gerekiyor. Kas ağrılarınız, eklem ağrılarınız, hani herhangi bir egzersiz yapmadığınız halde ya da zorlamadığınız halde oluşuyorsa yine tiroid bezi sıkıntılı olabilir çalışmasıyla ilgili.
Kabızlık şikayetiniz varsa yine bu anlamda tiroid bezinin çalışmasından şüphelenmek gerekir. Tabii ki kabızlığın birçok nedeni var. Beslenmeye ait nedenler, işte stresi yönetmeyle ilgili nedenler gibi. Bir diğer şey hareket etmekte sürekli oturmayı istemek, hareket etmek istememek, hareket etmekte zorlanmak. Yine tiroid bezinden şüphelenmek gerekir. Daha depresif duygu durum içerisindeyseniz yine tiroid beziyle ilgili bir araştırma yapmakta fayda var. Tiroid bezinin çalışmasını değerlendirirken biz önce özgeçmiş ve soygeçmişi sorgularız. Özgeçmişte ailede tiroid hastalığı olması, geçmişte tiroid probleminin olması, geçmişte veya şimdi herhangi bir otoimmün hastalığın olması, baş, boyun ve akciğer bölgesine bir radyasyon tedavisi almış olmak, işte radyoterapi gibi baş, boyun ve akciğeri ilgilendiren, memeyi ilgilendiren kanserler burada kök neden olabilir. Yine bir nükleer santralin yanında büyümek, yaşamak veya çalışmak. Kadınlar için kısırlık öyküsü olması, gebe kalmakta zorluk olması veya düşük yapma geçmişi olması. Yani en az bir tane düşük yapmış olmak yine tiroid bezinin araştırılması gerekliliğini gösterir bize. Peki belirti ve bulgular neler? Az önce bir kısmını saymıştım ama şimdi biraz daha detaylı bakalım. Açık bir neden olmadan kilo alıyorum ve hiçbir şekilde veremiyorum. Yine vücut sıcaklığım biraz düşük. Ellerim, ayaklarım soğuk, sıklıkla üşüyorum. Yorgun ve bitkin hissediyorum. Nabızım yavaş, tansiyonum düşük, kolesterolüm yüksek. Saçlarım sert, kuru, kırılgan ve çok dökülüyor. Bunlar sıklıkla hastalarımızdan duyduğumuz şikayetlerimiz. Cildim kaba, pullu, kuru, kaşıntılı, biraz daha kalın gibi hissediyorum. Tırnaklarım kuru ve kırılgan, kolay kırılıyor. Kaşlarımın dış kısmında incelmiş gibi görünüyor. Dökülmeler var. Sesim kısık, ses kısıklığı oldu. Hiçbir neden yok ama. Daha bir sert, kaba bir ses haline dönüşür sesiniz. Eklemlerde, kaslarımda, ellerimde, ayaklarımda ağrı, sızı, karıncalanma var, sertlik var. Sıklıkla bu hastalar tendinit, karpal tünel sendrom, plantar fasiit gibi teşhisler almış oluyor. Yani bağlarla ilgili problem yaşıyor. Kabızım, kabızlık şikayetim var. Bir türlü düzelmiyor.
Kendimi depresif, huzursuz, karamsar ve üzgün hissediyorum der bu gibi hastalarımız. Konsantre olmakta ve bir şeyleri hatırlamakta zorluk çekiyorum, zorlanıyorum der bu hastalar. Peki biz tiroid bezinin çalışmasını nasıl değerlendirelim? Kan tahlili, tabii ki bir doktor muayenesi önemli ama doktorunuz muayene de etse sizden isteyeceği bazı testler var. Kan tahlili, kanda TSH, tiroid uyarıcı hormon, yine kanda serbest T3, serbest T4, total T3, total T4, serbest T3'ün serbest T4'e oranı, tiroid antikorları, anti-TPO, anti-TG antikorları, reverse T3, rutinde yapılan bir test değil ama bence yapılması gerekiyor. Biraz sonra nedenlerini anlatacağım. İdrarda iyot, çinko, selenyum, demir ve demir deposu, ferritin düzeyine bakmak gerekir. Bazı vitaminler, bunların hepsi tiroid hormon yapımı için gerekli vitamin ve mineraller. A vitamini, D vitamini, E vitamini, C vitamini, B2, B6, B6 vitaminleri yine tiroid bezinin çalışmasını değerlendirmede görmek istediğimiz vitaminler. Tabii ki bunların içerisinde rutinde bakılan sadece A vitamini ve D vitamini var. Onun dışındakileri tahlil kağıdında görmüyoruz. B grubu vitaminleri için B12 ve folik asite bakıyoruz. Çünkü eğer ikisinde de bir eksiklik varsa bütün B grubu vitaminleri eksik olarak kabul edip tedaviye B desteği şeklinde planlıyoruz. Şimdi referans değer ve optimal değerden bahsetmek istiyorum. Referans değer, yani bizim tahlil kağıdında göreceğimiz değerler. Aslında tiroidle ilgili problem yaşamamızın ve son dönemde bu sorunu tespit etmemizin en önemli nedeni referans değerlere odaklanmamız. Referans değer tahlil kağıdındaki değer ama optimal değer tiroidimizin ya da hormonların en iyi çalıştığı seviyeyi gösterir. Mesela TSH için referans değeri 0,4 ile 4,5 arası iken optimal değer, yani bezin en iyi çalıştığı nokta 0,4 ile 2,5 arası. Hatta biraz daha daraltmam gerekirse 1,5 ile 2 arası, hatta tek bir nokta göstermem gerekirse 1,7.
Serbest T3 ve serbest T4 seviyelerinin de yine optimal değerleri burada gördüğünüz gibi. Yine serbest T3'ün serbest T4'e oranının 0,3'ten büyük olması gerekiyor. Yani 3'e 1 gibi düşünebilirsiniz. Anti-TPO ve anti-TG tiroide karşı vücudun oluşturduğu bir antikorlar bunlar. Saldırı gibi düşünebilirsiniz. Anti-TPO ve anti-TG'nin evet bir referans değeri var. 0 ile işte 34 ya da 0 ile 40 arası ama aslında optimal değerleri 0'dır. Hani burada ufacık bir hareketlenme bile vücudunuzda ufak tefek tiroidle ilgili dikkat etmemiz gereken, tiroidi koruyup kollamamız gerektiğini ipuçları. Şimdi buradaki hiyerarşiyi anlatmak istiyorum. Tiroid bezi nasıl hormon üretiyor ve bu hormon nasıl çalışıyor? Beynimizden salgılanan bir hormon TSH. Tiroid uyarıcı hormon beynin hipotalamus bölgesinden salgılanıyor ve tiroid bezine uyarı geliyor bu salgı sonucunda hormon üret uyarısı. Bu uyarı sonucunda tiroid bezi hormon üretiyor. Ürettiği hormonun %90'ı T4 olarak üretiyor. Sadece %10 kadarını T3 olarak üretiyor. Ama T4 etkili bir hormon değil, aktif bir hormon değil. İş yapan hormon T3. Dolayısıyla da tiroid T4 hormonunu ürettikten sonra bunun bizim etkin formuna, iş yapan formuna yani T3'e dönüştürmemiz gerekiyor. Bu dönüşüm çok önemli. Değişik nedenlerle arttırılabilir, azaltılabilir. Tabii bu dönüşüm sırasında bazen de iş yapmayan reverse T3'e dönüşüm olabilir. Yine dönüşümün bu tarafa, iş yapmayan forma dönüşümünü neden olan bir takım etkenler var. Buradan sonra da tiroid hormonunun reseptörü etkili hücrelerde ki vücudun bütün hücreleridir. Tiroid bezi bütün vücudun hücrelerini etkiler. Çekirdekte kendine ait kapı vardır. Bu kapıya gider, bağlanır ve ondan sonra işini yapar. Şimdi bu süreçlerde, bu süreçleri olumlu veya olumsuz etkileyen çeşitli etkenler var. Mesela Tiroid hormonunun tiroid bezinin hormon üretmesini etkileyen neler var? Gluten en başta. Eğer gluten tüketiyorsanız tiroid bezinizin öyle ya da böyle etkilenme riski vardır. Çünkü tiroid beziyle gluten moleküler olarak birbirine çok benziyor. Burada sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Biraz sonra anlatacağım. İkincisi stres. Çok stresli bir yaşantınız varsa tiroid bezi otomatik etkileniyor. Enfeksiyonlar, geçirdiğiniz bütün enfeksiyonlardan, gripal enfeksiyonlar, idrar yolları enfeksiyonları ya da bağırsaklarla ilgili besin zehirlenmeleri hepsi tiroid bezinin çalışmasını doğrudan etkiliyor. Yine ağır metaller, kullandığımız ve yediğimiz yiyeceklerin ve malzemelerin içerisinde bulunan toksinler, otoimmün hastalıklar tiroid bezini doğrudan etkiliyor. Peki biz tiroid bezinin hormon üretmesini nasıl destekleyebiliriz? İşte yediğimiz yiyeceklerle, tabii ki stresi azaltmak bu noktada çok önemli ama yediğimiz yiyeceklerle tiroid bezini destekleyebiliriz. Yani bir fabrika düşünün. Fabrikanın iyi çalışması neye bağlıdır? Yeterince ham madde olmasına ve fabrikada huzur ve güven ortamının olmasına bağlıdır. İşte burada yapacağımız şey huzur ve güven ortamını sağlamak. Yani çok stresli bir yaşantımız varsa rahatlama yöntemlerini kullanmak. Bunun için başka bir video çekeceğim. Onun dışında bize iyi gelmeyen ortamlardan, kişilerden uzak durmak. Yine uykumuzu yeterince uyuyabilmek, işte egzersizin stresi azaltma ve vücudumuzu iyiye götürme etkisinden faydalanmak. Bunun için de yine ayrı bir videomuz olacak. Beslenmeye geldiğimizde neler yiyeceğiz? Yeterince protein yemek çok önemli. Bunun dışında tiroid bezinin ham madde olarak kullandığı diğer vitaminler ve mineraller var. Onları da yeterince almak gerekiyor. Demir, iyot, çinko, selenyum, B2, B6, C ve D vitaminleri tiroid bezinin hormon üretmesinde çok kritik. Altın çilek bu noktada bizim tiroid bezimizin çalışmasını destekleyen harika bir sebze. Gelelim T4'ün T3'e, yani asıl iş yapan hormona dönüşmesi. T4'ün T3'e dönüşümünü sağlayan çinko ve selenyum mineralleri. Yine altın çilek burada da iş yapıyor. Eğer çok stresli bir yaşantınız varsa, travmalarınız, gerçek fiziksel veya psikolojik travmalar varsa, Çok düşük kalorili bir diyet uyguluyorsanız, böyle 1000 kalorinin altında tiroid bezinin iş yapmayan forma dönüşmesi T4'ün daha muhtemel. İnflamasyon varsa vücudunuzda yine toksinler, enfeksiyonlar tiroid bezinin T4'ün reverse T3'e, iş yapmayan T3'e dönüştürme riskini arttırıyor. Yine bütün her şey buraya kadar tamam, iyi desteklendi ama eğer hücresel düzeyde iş tamamlanamıyorsa yine tiroid bezimiz hormon üretse bile bu hormon çalışmıyor noktasında oluruz. İşte hormonun çalışmasını sağlayan A vitamini ve çinko çok kritik önemi var. İşte egzersiz yaptığımızda bu hormonun, tiroid hormonlarının çalışmasını desteklemiş oluyoruz. Bu yüzden de her gün en az sağlığı korumak için 30 dakika tempolu bir yürüyüş. Tempom şu olacak, yanımdakiyle konuşabilirim ama şarkı söyleyemem. Nefes nefese kalırım. Bu tempo yeterli, 30 dakika yeterli sağlığı korumak için. Daha fazlası için, egzersizin daha fazlası için ve etkileri için daha sonra konuşacağız detaylı. Bununla ilgili de videom olacak. Peki tiroidle ilgili sorunumuz var. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Tedavide biz sorunları bulup yok etmeye, yaşam şeklini düzenlemeye odaklanıyoruz. Tedavideki başlıklarımız neler oluyor? Bağırsak bariyerini sağlamlaştırmak, detoksun mükemmel olmasını sağlamak, çünkü toksinlerden doğrudan etkileniyordu. Ve bağırsak bariyeri doğrudan etkileniyor. Eğer tiroidiniz çalışmıyorsa bağırsak bariyeri tam mükemmel diyemiyoruz. Metabolik dengeyi sağlamamız gerekiyor. İşte buradaki kan şekeri, kan yağları dengesini sağlamaktan bahsediyorum. Ve metilasyonu düzenlememiz gerekiyor. Vücudun iç kimyasal dengesini, hücrelerin dengesini, yine bununla ilgili de başka bir videom olacak. Besin açıklarını da tamamlamamız gerekiyor. Yani tiroid bezini bir fabrikaya benzetirsek fabrikanın ham maddesini sağlamamız gerekiyor. Ve bizim tedavide yapacağımız, bütün bunları yaparken tedavide yapacağımız, odaklanacağımız noktalar yaşam şeklinin 5 basamağı olacak. Uyku, egzersiz, beslenme, stresi yönetebilme ve ilişkiler. Bu 5 basamakta da ilerleme kaydetmek gerekiyor tiroid bezini tedavi edebilmek için.
Peki nasıl besleneceğiz? Kesinlikle glutensiz. Gluten ile tiroid bezi moleküler olarak birbirine çok benziyor. Bakın şuradaki protein çıkıntılarını, şu çıkıntılar bağırsak bariyerindeki çıkıntılarla benzer. Dolayısıyla gluten ve kazein de aynı şekilde çalışıyor. Tiroid bezindeki çıkıntılarla gluten çıkıntısının aynı olduğunu görüyorsunuz. Antikor, glutene karşı oluşan bir antikor otomatik tiroid bezine saldırı olarak karşımıza çıkıyor. Sıklıkla olayın şöyle geliştiği düşünülüyor. Bağırsak bariyerinin açılmasına neden olan gluten, çünkü bunun detaylarını anlatacağım. Zonulin dediğimiz bir protein var. Bu proteini ürettirerek bağırsak bariyerinin maymuncuğu gibi çalışıyor. Burayı açar ve gluten zaten sindiremediğimiz büyük bir protein. Sindirilemeyen parçalar içeriye girip ona karşı bir antikor reaksiyonu oluşuyor. İşte bu oluşan antikor da tiroid bezini aynı bağlanma noktasına sahip, gördüğünüz gibi tiroid bezine de bağlanıyor ve böylelikle anti-TPO'nun pozitif olma mekanizmasının bu olduğu düşünülüyor. Yine kazein de, yani mandıra ürünlerinin içinde bulunan protein de benzer şekilde çalışıyor. Bu noktada tabii kazeinle ilgili birkaç çeşit var. Bunları da daha sonra anlatacağım. A1 ve A2 tipi kazein var. Burada A2 tipi kazein seçmemiz gerekiyor beslenme adına. A2 tipi kazein de keçi, koyun, manda, jersey tipi inek, yine eski Anadolu sığırları, kara sığır, kızıl sığır, bunların sütlerinde A2 tipi kazein daha ağırlıklı bulunuyor. Biraz mandıra ürünlerini bu tarafa kaydırmamız gerekiyor. Özellikle tiroid problemi varsa, ama biraz genelleyebilirim. Otoimmün hastalık varsa bazı durumlarda mandıra ürünlerini de otoimmün hastalıklarının belirli aşamalarında, seviyelerinde mandıra ürünlerini de kesmemiz gerekiyor. Çörek otu 1 gram günde yemek 8 hafta boyunca tiroid bezi fonksiyonlarını iyileştirmiş. O yüzden düzenli çörek otunu kullanmanızı öneririm. Hani bunu yaptığınız herhangi bir ekmeğimsi veya işte omlet gibi şeylere yarım, yani 1 gram, yarım çay kaşığı gibi kullanabileceğiniz gibi Bazı hastalarımın yaptığı gibi 1 gramı, yani yarım çay kaşığını ağzına alıp mutlaka çiğnemek gerekiyor. Yutmak işe yaramıyor. Çünkü yuttuğunuzda bu taneleri, çörek otunun tanelerini biz sindirim sisteminde maalesef şey yapamıyoruz, parçalayamıyoruz. Bütün taneli tohumlar için bu geçerli. Susam, işte keten tohumu gibi, ki keten tohumu daha büyük riske sahip. Çünkü kenarları sivri olduğu için bütün sindirim kanalını çizme riski var. Yaşamın her alanına odaklanmamız gerekiyor. Özellikle toksin maruziyeti açısından. Yani mutfakta bütün toksin olabilecek işte plastik malzemeleri mutfaktan çıkarmak gerekiyor. Yapışmaz tavaları, teflon kaplı olanları, seramik kaplı olanlarla dönüştürmek, değiştirmek gerekiyor. Kimyasallardan arındırmak gerekiyor. Hem mutfakta hem işte banyoda, kişisel temizlikte. Paraben ve BPA içermeyen kimyasallar, malzemeler kullanmak gerekiyor. Ama mümkün olduğunca kimyasal malzeme kullanmayı minimalize etmek gerekiyor. Bunun dışında tarım ilaçları, ağır metallerden uzak durmak gerekiyor. Alkolü beslenmeden, yine yaşantıdan çıkarmak gerekiyor. Kesinlikle sigara içmemek gerekiyor. Bir diğer şey yine ağır dip balıklarının ağır metal riski, civa riskinin yüksek olduğu. O yüzden yüzey balıklarını tercih etmek, konserve yiyeceklerden uzak durmak, özellikle de teneke konservede olanları yine beslenmeden, yaşamdan çıkarmak gerekiyor. Yaşadığımız yerdeki boyalar, işte bütün yer malzemeleri ağır metal riski açısından sorgulanmalı, işte kurşun gibi. E, yine hava kirliliği ile ilgili de toksinleri değerlendirmek gerekiyor. Bu noktada yine bununla ilgili başka bir videom olacak. Gamma glutamil transferaz bizim toksin maruziyetimizle ilgili ipucu veren çok önemli bir enzim. Karaciğerin ürettiği bir enzim. Gamma glutamil transferaz düzeyine bakarak da toksin yükümüzü şey yapabiliriz, anlayabiliriz. Stresle baş etme yöntemlerini geliştirmek tiroid sağlığı için çok önemli. Bununla ilgili yine daha sonra bir video çekeceğim. Ama bütün dünyada insanların kullandığı birçok yöntem var. Meditasyon, yoga, nefes terapisi, ibadet etmek, şarkı söylemek, müzik dinlemek, Egzersiz yapmak, saunaya gitmek, hamam yapmak, masaj yaptırmak, birçok yöntem var. Burada önemli olan sizin için hangi yöntemin çalıştığını bulmak ve bunu düzenli uygulamak. Yani sadece başımız derde girdiğinde değil, stresimiz yükseldiğinde değil, düzenli rahatlama rutinlerini oluşturmak. İşte mesela doğa yürüyüşünü seviyorsanız, atıyorum tamamen hafta sonu, işte pazar günleri ben doğa yürüyüşüne gidiyorum. Ya da sauna seviyorsanız haftada 2 hatta 3 kez saunaya gitmek. İşte masaj yaptırmaktan hoşlanıyorsanız haftada bir ya da 15 günde bir masaj yaptırmak. Türk hamamından hoşlanıyorsanız ayda bir hamama gidip kese köpük yaptırmak gibi rutinleriniz olabilir. Tabii ki akut egzersiz, akut streste akut rahatlama rutinleri de kullanabilirsiniz. İşte egzersiz yapabilirsiniz, hemen bir yürüyüşe çıkmak gibi ya da nefes terapileri kullanabilirsiniz. Bununla ilgili de değişik videolarım olacak. Tiroid sağlığı için ilişkilerimiz çok önemli. Bize iyi gelen insanlarla birlikte olmaya çalışmak, bize iyi gelmeyenlerle biraz görüşmeyi biraz sınırlandırmak iyi bir tiroid sağlığını destekleyecek iyi bir yöntem olacaktır. Evet, tiroid sağlığı bir bütün. Tiroid hastalıklarında biz bütün bu yaşam şekline ve bütün bu detaylara odaklanıyoruz. Yaşam şeklini değiştirdiğinizde, dönüştürdüğünüzde antikorların bile negatif olduğunu, tiroidinizin gayet güzel, huzur ve güven içinde çalıştığını görebiliyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyorum.